Merhabalar, güzel bir gün diliyorum hepinize. Hemencik konumuza başlıyorum. Efendim, bugün hepinizin çok iyi bildiği üzere dünyanın damına tünemiş, dünyayı babasının çiftliği gibi yönetmeye çalışan, tepelerden bize kuş bakışı, çok yükseklerden bize kuş bakışı bakan, küçümseyerek bakan, hatta bizleri insan yerine koymayan bir devlet başkanı var ve de onun söylediklerini günlerdir konuşan, hani bir deli taş atmış kuyuya bin akıllı çıkarmaya uğraşmış misali, döndürüp duran her kim varsa, hangi ülkede olursa olsun hepsini bir kenara bırakıyorum ve bugün diyorum ki bugün edebiyat, bugün roman, bugün kitap. Efendim, size bugün bir romandan söz etmek istiyorum. Arka fonda aslında en ana izlek tarihi eser kaçakçılığı ama bununla beraber 3 define arayıcısı gencin, 3 gencin yaşam hikayesinden yola çıkarak kurgulanmış bir roman. Hepinizin çok ilgisini çekeceğini sanıyorum. Çünkü gerçekten her kime söz ettiysem çok etkilenmişti. Şimdi romana geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bu roman şu anda senaryosu yazıldı, bitti. Oyuncu seçimine sıra geldi. Kültür Bakanlığı ile görüşülecek ve de sinema filmi olacak efendim. Aynı süreçte de romanı çıkmış, basılmış olacak. Henüz basılmadı, onu da belirtmiş olayım. Çünkü eş zamanlı olmasını arzu etti yayın evi ve yapımcı. Şimdi çok daha fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Efendim, romanın adı Üçümüz Bir. Yer olarak Bursa Tophane, Mustafa Kemal Paşa Dorak Köyü, Uluabat Gölü kenarında ve de çok çok iyi bileceğiniz ya da öğreneceğiniz üzere Dorak Hazineleri, Mustafa Kemal Paşa İzmir Karayolu üzerinde Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa otobanı, bir de elbette Kapalı Çarşı var. Yani bu üç ana yerde geçecek roman. Elbette sinema filmi de öyle olacak. Romanın karakterlerine gelince Ekrem, Samet, İlyas. Üç arkadaş 30'lu yaşlardalar. Üçü de askerliğini komando olarak yapmış. Bir biçimde yolları kesişmiş. Hatta ikisi çocukluktan arkadaş ama bir daha hiçbir zaman kopmamışlar, ayrılmamışlar. Lakin Samet daha sonradan eklenmiş gruba, üçlüye. Çünkü Samet aslında çok idealist bir genç iken, çok gelecek vadeden bir genç iken bir traktör kazası yaşıyor. Kuzeninin ölümüne sebep oluyor traktörle yaptığı kazada ve bundan duyduğu suçluluktan ötürü Hiçbir yere sığdıramıyor kendini, gitmediği yer kalmıyor, görmediği tedavi kalmıyor ama hiçbir şekilde aşamıyor ve sonunda bu cemaatler demeyeceğim ama bu din konusuyla ilgilenen bir grubun içinde yer alıyor fakat asla onlara teslim olmuyor. Ekrem üçlü grubun yöneticisi konumunda, lideri konumunda, çete başı da diyebilirsin ama elbette çete değiller. Ve Samet'i hayata döndürmek için, Samet'i yeniden kazanmak için, o suçluluk duygusundan kurtarmak için define aramayı teklif ediyor ve de bu şekilde Samet'i yeniden gerçekten de hayata döndürüyor. Şimdi üçünün arasında görev bölümü var. Samet daha çok <laughs> hocaların söyledikleri, falcıların söyledikleri bilgilerle haşır neşir. Çünkü ellerinde bir harita var. O haritaya ilişkin çok fazla bilgi toplamaya çalışıyorlar. Haritada define aranacak bölgeler var, noktalar var. Ve de falcı dostlarından da aldığı bilgileri Ekrem'e iletiyor. Her ne kadar Ekrem ve İlyas bu konuya çok itibar etmese de yine de aralarında böyle bir görev bölümü var. İlyas daha çok askerlikten edindiği bilgilerle gittikleri mağaralarda, tünellerde, girdikleri çukurlarda, kazdıkları yerlerde, define aradıkları yerlerde dinamit benzeri patlatıcıyla veya oraları açmakla yükümlü. Onun da görevi o. Ekrem'in görevi ne derseniz dediğim gibi yönetmek. Ekrem çok keskin, kıvrak bir zekaya sahip ve de lep demeden leblebi denileceğini anlayan bir karakter. İlyas belki ona çok güvendiği için ya da Samet'le Ekrem'in arasında bir duruş sergilediği için onun verdiği bilgilere de her ikisi de çok fazla güvenir durumdalar. Efendim, Ekrem lüks bir ciptedir, öyle başlar roman. Ama bu peşlerinde de her zaman birilerinin olduğu korkusu, kaygısı vardır. Çünkü jandarma, köylerde jandarma özellikle bu konularla çok haşır neşirdir. Aramaya gittikleri yerlerde hiçbir şekilde yakalanmamaları gerekir. Şimdi otobandan çıkıp bir köy yoluna girerler. O köy yolunda bir çiftlik evi bulurlar. O çiftlik evine varmadan önce yola atılmış Musa adında çok zayıf, cılız ama çok kurnaz bir kişiyle karşılaşırlar. Onu da yanlarına alırlar ama Ekrem'in planı ondan nasıl kurtulabileceğini ya da onu nasıl kullanabileceğini planlamaktır. Dolayısıyla Musa da yanlarındadır ve o gece o çiftlik evinde üç kafadar, Musa hariç tabii ki, onu başka bir katta bırakırlar. Dalgıç kıyafetleri giyerek aracı da sanki dışarıdan gelmiş camdan aşağı sarkıp kendi araçlarını dışarıdan biri gelmiş gibi çalıp Musa'dan kurtulurlar böylece. Sonrasında aslında asıl hedefleri Dorak hazinelerine ulaşmaktır. Çünkü Dorak hazinelerini Dorak Köyü'nde 1967 yılında İngiliz arkeolog Mellard bizim yetkililerden izin alarak ama kazı yapma bahanesiyle izin alarak Dorak hazinelerine gider. Orada kral mezarları vardır ki ben de gördüm. Kral mezarları hala duruyor orada. Kral mezarlarını açar, içini bir güzel boşaltır ve de gayet başarılı bir şekilde yurt dışına kaçırır. Daha önceden pek çoğunun yaptığı gibi. Efendim, şimdi buraya kadar evet romanda bir şey yok ama romanda bir şey yok derken her şey yolunda gibi görünüyor. Fakat asıl arayışları o boş kral mezarlarını görmek değil bu üç kafadarın. O kral mezarlarının altında mermer bir taş var. Hiç kimsenin kıpırdatamadığı bir mermer taş var. Asıl o taşı kırıp döküp un ufak edip o taşın altında ne olabileceği ya da daha fazlasının olabileceği konusunda fikir birliği içindedirler. Dorak Köyü'ne ulaşmaları çok da kolay olmaz. Çünkü bu arada Ekrem'in ailesi Bursa'da Tophane'de yaşamaktadır. Anne babasıyla yaşar Ekrem. 7 yaşında Nehir adında bir kız evladı vardır. Eşinden boşanmıştır. Eşinden boşandığı için kızını da anneye vermez ama romanın sonuna doğru bu bütün gerçekler ortaya çıkacak. Anne babaya çok fazla polis ya da işte şikayetlerden ötürü baskı uygulanmaktadır. Çocuğunuz tarihi eser define arıyor ya da kaçakçılık yapacak gibi gibi. Ve bu arada Dorak Köyü'ne ulaşmaları zor olmaz ama tepelerinde bir drone mutlaka vardır. Hepsi bir paranoya halindedir. Çok fazla korkuyorlar üçü de. Çünkü sonuçta canından olmak da var bu işin ucunda. Ve de Dorak Köyü'ne ulaşırlar. Hiç kimselere görünmeden o taşı ben hızlıca anlatacağım. Taşı bir güzel kaldırırlar. Orada demir kafes gibi bir örgü, demir örgüden bir pencere çıkar. Onu da yine kırmak İlyas'ın görevidir. Onun altında su vardır, dehliz vardır ve de çok çabuk inerler. Orası bir tünele çıkarır onları. Tünelin içinde epeyce bir araştırma yapar Ekrem sağa sola bakar. Ne olduğunu, ne zaman olduğunu, çamurun dokusunu inceler, kokuyu inceler. Ne kadar zamandır oraya girilmediğini ya da suyun ne kadar zamandır orada bulanık kaldığını görmeye çalışır. Ondan sonrasında Ekrem, Samet, İlyas yine üçü birlikte giderler tünele ve de tünelin bir köşesinde bir şekilde bir define izine, hazine izine rastlarlar. Çok sevinir İlyas, Samet, ilk önceleri Ekrem de elbette çok sevinir. Gelin görün ki Ekrem çok çabuk uyanır ve de onun gerçek bir hazine olamayacağı korkusunu taşır. Evet, Ekrem'in tahmin ettiği gibi her şey açılır ama içinden çıkan onlara bir tuzaktır efendim. Süleyman'ın hazinesinin kopyalarıdır ve onlar için özellikle oraya konmuştur. Çarçabuk çıkmaları için pür telaş tüneli terk etmeye çalışırlar. Fakat önden yine Ekrem çıkar tünelden. Çıktığı yerde köyün dışında açık alan diyebileceğimiz mera değil ama köyün girişinde açık alan bir yere çıkar. Ve karşısında da astronot giysilerine benzeyen bu pandemi süreci yaşanmaktadır. O sıralarda koruma giysileri giymiş 3 sağlıkçıyı ve de Halit Hoca'yı görür. Onlarla tabii ki tuhaf, komik konuşmalar geçer aralarında. Sonuçta diğer arkadaşlar da çıkar tünelden. Ekrem, Samet, İlyas yine üçü birliktedir. Ama konuşmacı sadece Ekrem cevap vermekle yükümlüdür. Diğerleri karışamaz. Bu arada sonuçta öyle söyleyeyim size, köyde 15 gün kalmaları gerekmektedir. Köyden çıkışlarına izin verilmez. Pandemidir. Her şey karantina uygulanmaktadır ve de onların gidişlerine hiçbir şekilde izin verilmez. Yani 15 günü orada geçirmek zorundadırlar. O 15 gün içinde o kadar çok şey yaşanır ki gece gündüz hiç durmaksızın. Birincisi İlyas oradan lise öğrencisi genç bir köylü kızına aşık olur. Samet her zamanki gibi köydekilerle haşır neşir değildir ama gelip giden ambulansları takip eder. Yiyecek hiçbir şey yoktur fakat İlyas'ı mutfaktakilerde bulduklarıyla yetinmek zorundadırlar. Köy evin avlusundaki fırından bile şüphe ederler. İçinde ne olduğunu, ne bittiğini, tavan arasını incelerler. Bu arada Mustafa Kemal Paşa'dan gelen Halit Hoca ile tanışırlar. Kendilerini anlatmak zorunda kalırlar. Kemal Paşa'da ressam Demet'in tabloları çalınır. Bu tabloların çalınmasından bu üç genci sorumlu tutarlar.
Ama bütün bunların, yani gündelik hayatın getirdiklerinin yanı sıra Ekrem her seferinde bir şekilde köyü kolaçan etmenin yolunu arar. Çünkü onun sezilerine göre köyde hala bir yerlerde bir şeyler saklıdır. Yani Melart'ın götüremediği bu topraklara ait olan, bu ülkeye, bu millete, bu devlete ait olan bir şeyler mutlaka vardır diye düşünmektedir. Bu arada da Bursa'daki evlerine Çuvaşistan'dan bambaşka bir nedenden ötürü İmren adında genç bir kadın gelir. Anne babayla büyük bir dostluk kurar. Nehir onu çok sever. İmren de artık o evin bir parçasıdır. Çıkıp gitmek ister ama anne babanın hastalığı karışır, gidemez. Bu arada köydeki yani pandemiden ötürü orada tutsak kalan Ekrem'le telefon görüşmeleri başlar. Ekrem bir kez Bursa'ya gittiğinde çok kötü bir, yani trajikomik bir karşılaşmaları olur İmren'le. Ama sonrasında telefonla sürekli görüşmeye ve paylaşmaya başlarlar yaşadıklarını, gördüklerini. Ve 15 gün tamamlanmadan Ekrem bir şekilde <clears throat> araştırmaya çıkar. Onu takip edenler olabilir korkusuyla saatlerini çok iyi ayarlar. İlyas ve Samet'e de bazen söyler, bazen söylemez. İlyas ve Samet'in köy hayatı farklı yürümektedir. Çünkü köyün söylenceleri çok ilginçtir. Köyde bir de yamyam vardır. Mezarları kazıp insanların, yeni gömülenlerin ciğerlerini çıkarıp tavada pişirip yiyen bir yamyam vardır. Bu öyküyle beraber başka öykülere de merak sararlar. Köyleri biliyorsunuz, söylenceleri çok zengindir. Efendim bu arada İlyas Gülce ile vakit geçirirken ve de köyün muhtarı Halit Hoca, ressam Demet türlü vesilelerle evlerine gelip onları ziyaret ederken ya da ne yaptıklarını kontrol ederken bu arada ambulanslar sürekli gelir, pandemide ölenler apar topar gömülür, hepsini görürler ve de hepsi büyük bir değişim, dönüşüm yaşamaktadır kendi içlerinde. Ve sonunda Ekrem Zeytinlik denen bir bölgede, ama bu arada da şunu öğrenir yaptığı araştırmalardan, Kapalı Çarşı'da Antikacı Yorgo adında biri vardır. Antikacı olarak görünür ama bulunan bütün bu tarihi eserler, sikkeler özellikle ona götürülür. Onun aracılığıyla diğer simsarlara yönlendirilir ya da pazarlanır. Bütün bu araştırmalar dört koldan sürerken Ekrem yapacağı kazıdan asla vazgeçmez. Aslında Ekrem'in başka bir görevi vardır ama bunu iki arkadaşından ve bütün ailesinden elbette gizlemek zorundadır. Sonuçta Samet kalp rahatsızlığı vardır. Bu kadar heyecana çok fazla dayanamaz, sıkıntıları baş gösterir. Fakat yine de Ekrem hepsini, heyecanını ya da yaşama sevincini diri tutmayı başarır bir şekilde. Ve de Ekrem bir gece vakti sabaha karşı bir yerde yaptığı araştırmada ulaşır. Arkadaşlarına da haber verir. Evet, yerin altına inerler. Her türlü malzeme, araç, gereç hazırdır. Hepsini bulurlar. Ama yeryüzüne kendileri çıktıklarındaki buldukları hazineyi henüz çıkarmamışlardır. Bizans dönemine ait sikkeler vardır ve de çok değerli mücevherler vardır. Efendim, kendileri yeryüzüne çıktığında, yani o mağara ya da kazdıkları çukurdan, mağara aslında orası, çıktıklarında ellerinde Thompson otomatik silahları olan, yüzlerinde maskeleri olan zebellah gibi 7-8 tane adamı karşılarında bulurlar. Yani onlar şunu demek istiyor: biz sizi takip ettik, biz sizi biliyoruz, onları size yedirmeyiz, onları bize vereceksiniz demeye çalışır. Fakat o arada Ekrem hiç telaşlanmaz, hiç heyecanlanmaz demeyeceğim ama hareketlerinde en ufak bir şey yoktur, ürperti yoktur, ürkeklik yoktur, çok rahattır, çok dingindir ve o arada bir telefon görüşmesi yapar. Hiç kimse bilmez onun kiminle görüştüğünü ve de o silahlı çetenin başındakilerden bir tanesiyle telefondaki kişiyi görüştürür. Ondan sonrasında zaten 5-10 dakika içinde emniyet güçleri, kolluk güçleri her tarafı sarmıştır, gelmişlerdir. O siyah büyük bir araçla gelen 8-9 kişi emniyete götürülmek üzere alıkonulmak istenirken kaçmayı gayet güzel başarırlar. İlyas'ın tek hevesi vardır. Gülce'yi alıp oradan Rusya'ya gitmektir. Petersburg'u çok merak etmektedir. Gülce'yi de aynı şekilde heyecanlandırır. Efendim, finalde öyle bir final yaşanır ki Ekrem öyle bir şey açıklamak zorunda kalır ki o üç arkadaşın bağları bir daha bir araya gelmemek üzere kopar.
İlyas bir daha asla affetmeyeceğini söyler, Gülce'yi alır ve ayrılır köyden. Samet, evet, tahmin edeceğiniz üzere kalp krizi geçirir. Onu orada köy mezarlığına defnetmek zorunda kalırlar. Aslında bütün bu anlattıklarım çok daha geniş elbette. Ben çok kısacık özet geçmeye çalıştım sizlere. Ekrem'in yaşadıkları hepinizin çok çok ilgisini çekecek. Çünkü bu defineci gençler, her tarafta yaygın olan define aramak uğruna canlarından olan gençler birer piyon aslında. Arkalarındaki güçler çok daha büyük, çok daha organize, öyle söylemek istiyorum. Dolayısıyla bu romanın bir misyonu var. Onu da belirtmiş olayım. Dolayısıyla filminin de bir misyonu var. Ama ben şunu söylemek istiyorum size. Filme gitmeden önce lütfen romanı okuyun. Çünkü beyaz perdedeki görsellikle romandaki anlatı elbette aynı olamaz. Çünkü beyaz perdeye belli bir süreye sığdırmak zorundadır senarist. Ama roman öyle değil. Romanın yazarı alabildiğine geniş bir alana ve zamana sahiptir. Efendim, bu arada hemencik söyleyeyim, bu romanın yazarı da elbette benim, onu da anlamışsınızdır diye umut ediyorum. Bu yeni romanımın ilk kez sizlerle tanışmasını istedim. Özetlemeyi insan kendi romanını beceremez derler ya, galiba doğru. Ne kadar başardım, ne kadar başaramadım bilmiyorum. Ama çok yakında zaten birkaç ay içinde hem romana hem filmine kavuşmuş olacaksınız.